Kanal Urfa ekranlarından hepinize mutlu akşamlar sayın seyirciler. Ana Haber Bülteni ile huzurlarınızdayım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında önemli mesajlar verdi. Konuşmasında AK Parti'nin iki bin yirmi beş yılında zirvedeki yerini koruduğunu vurgulayan Erdoğan, önümüzdeki döneme ilişkin dikkat çeken bir açıklama yaptı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuştu.
Biz millete hizmet yolunun neferleriyiz.
Erdoğan, AK Partimiz on bir milyon beş yüz kırk üç bin üç yüz bir üye sayısıyla zirvedeki yerini iki bin yirmi beş yılında da korudu dedi.
Mazisi ortak, istikbali ortak, sevinci, hüznü ortak, aynı şekilde hayali ve hedefi ortak büyük bir ailenin fertleriyiz. Hamdolsun AK Parti ailesi her geçen gün güçleniyor, yeni katılımlarla saflarını genişletiyor. Değerli kardeşlerim, geçen hafta biliyorsunuz Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığımız siyasi partilere dair güncel verileri açıkladı. Buna göre AK Partimiz on bir milyon beş yüz kırk üç bin üç yüz bir üye sayısıyla zirvedeki yerini iki bin yirmi beş yılında da korudu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki grup toplantısında açıklamalarda bulundu. Erdoğan, iki bin yirmi altı senesi ülkemiz için bir reform yılı olacak dedi.
Daha önce de ifade ettim. iki bin yirmi altı senesi ülkemiz için unutmayın bir reform yılı olacak. Büyük Kongremizde genel çerçevesini açıkladığımız Türkiye Yüzyılı Reform Programımızı meclisimizin de desteğiyle inşallah hayata geçireceğiz. Bunun dışında çocuklarımızın dijital tehditlerden korunmasından sosyal yardım sistemimizin yeniden gözden geçirilmesine kadar geniş bir yelpazede insanımızın hayatına dokunan reformları milletimizle buluşturacağız. Kalbimiz Türkiye için atıyor.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Şanlıurfa'da da yoğunlaşan büyük uyuşturucu operasyonlarını açıkladı. Jandarma son iki haftada altmış üç ilde yaptığı operasyonda bir ton üç yüz kırk üç kilo uyuşturucu madde ele geçirdi.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, jandarmanın son iki haftada düzenlediği büyük çaplı uyuşturucu operasyonlarının sonuçlarını açıkladı. altmış üç ilde gerçekleştirilen bu operasyonlarda sadece Şanlıurfa'da bile etkili sonuçlar alındı. Bakan Yerlikaya'nın verdiği bilgilere göre toplamda bir ton üç yüz kırk üç kilo uyuşturucu madde ve yüz yetmiş sekiz bin altı yüz on beş adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Bakan Yerlikaya açıklamasında Şanlıurfa dahil olmak üzere altmış üç ildeki operasyonlara dikkat çekerek bu süreçte dört yüz yirmi dört şüpheli yakalandığını ve bunlardan yüz altmış ikisinin tutuklandığını söyledi. Ayrıca yetmiş kişiye adli kontrol hükümleri uygulandığını, diğerlerinin ise işlemlerinin sürdüğünü belirtti. Jandarma Narkotik Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı koordinasyonunda gerçekleştirilen bu operasyonlarda dört bin altı yüz kırk dört narkotik ve asayiş ekibiyle on dört bin dokuz yüz yirmi dört personel görev aldı. Şanlıurfa'da da kapsamlı bir şekilde yürütülen bu operasyonlar uyuşturucu madde satıcılarının halk sağlığına vermek istedikleri zararın önüne geçilmesi adına büyük önem taşıyor. Bakan Yerlikaya zehir tacirleriyle mücadelenin kararlılıkla süreceğini vurgulayarak emeği geçen tüm güvenlik güçlerine teşekkür etti.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde sulama kanalına düşen otomobilin sürücüsünü arama çalışmaları onuncu gününde de devam ediyor.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde sulama kanalına düşen otomobilde kaybolan sürücüyü arama çalışmaları onuncu gününde de sürüyor. Olay yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi beşte Harran'ın Kırsal Buğdaytepe Mahallesi yakınlarında meydana geldi. İddiaya göre yoğun kar yağışı nedeniyle içinde beş kişinin bulunduğu otomobil sulama kanalına devrildi. Kazada bir kişi kendi çabasıyla kurtulurken üç kişinin cenazesine ulaşıldı. Ancak kırk iki yaşındaki sürücü Halil Gündüz hala bulunamadı. Arama çalışmaları yaklaşık altmış kilometrelik alana yayılarak Küplüce mahallesinde yoğunlaştırıldı. Bölgeye sevk edilen dalgıç polisler, itfaiye ekipleri ve AFAD ekipleri kanalı içinde ve çevresinde hummalı bir çalışma yürütüyor. Toplamda yaklaşık yüz elli kişi süren çalışmalara katılıyor. Ekipler zorlu hava ve arazi koşullarına rağmen Halil Gündüz'e ulaşmak için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Yetkililer vatandaşları güvenlik önlemlerine uymaya ve olay bölgesine yaklaşmamaya davet etti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan kararname ile Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldık'ın görevine devam etmesi kentte esnaf ve vatandaşlar tarafından memnuniyetle karşılandı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla yayımlanan kararnameyle Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak görevine devam edecek olması kente büyük sevinçle karşılandı. Vali Şıldak'ın görevde kalması Şanlıurfa esnafı ve vatandaşlar arasında memnuniyet oluşturdu.
Valiler kararnamesi resmi gazetede yayımlandı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla açıklanan kararname kapsamında birçok ilde vali değişikliği yapılırken Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak'ın görev yeri değişmedi.
Kanal Urfa aracılığıyla görüşlerini dile getiren esnaf ve vatandaşlar, Vali Hasan Şıldak'ın Şanlıurfa'ya kazandırdığı hizmetlerden son derece memnun olduklarını ifade etti. Şehrin huzuru, güvenliği ve gelişimi adına yürütülen çalışmaların takdir edildiğini belirten vatandaşlar, Vali Şıldak'ın görevine devam etmesini yerinde ve isabetli bir karar olarak değerlendirdi. Esnaf ve vatandaşlar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ederek alınan kararın Şanlıurfa için hayırlı olmasını diledi.
Vallahi Sayın Valimizi gerçekten de takdir ettiğimiz bir validir. Yani çalışmalarıyla kendisine her zaman teşekkürlerimizi bir borç biliriz. Yani eğitim konusunda, sağlık konusunda, esnaflar konusunda, yani herkesten ilgili olduğu için yani gerçekten bu valimizin burada kalmasına biz kendim adına diyorum ve Urfa halkı adına çok seviniyorum.
Bu konu hakkında gerçekten ben de bugün aldığım duyumlardan dolayı ben de çok mutlu oldum. Valimizin nice mutlu yılları olsun Urfa'da, bizlerle birlikte olsun. Özellikle eğitime kattığı katkılardan dolayı sonsuz minnettarım, teşekkür ediyorum.
Ee, Allah bize mucize olarak bıraktı Sayın Valimizi. Sayın Valimiz kaliteli ve değerli bir insan. Urfa'ya gel, Urfa'da gelmiş geçmiş valilerimizin arasında en kaliteli ve en değerli insan, halkımızın de, dilinden anlayan, halkımıza zorluk çıkarmayan, halkımıza faydalı olan bir valimizdir. İnşallah ömür boyu kalır. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızdan bu isteğimizi e, arz ediyoruz.
Valimizin kalması Şanlıurfa için gerçekten iyi olacağını düşünüyoruz ve iyiydi gerçekten. Uyuşturucuyla mücadelede birçok desteği olduğunu gördük. Allah bin kere razı olsun kendisinden. Allah başımızda eksik etmesin devletimizin. Yani kalması bence iyi olacak görünüyor.
Tabii memnunuz ya valimizden. Valimizi de seviyoruz. Çok güzel çalışmalar yapıyor. Ve genel razıyız. Böyle buraya gelmez yani. Tabii memnunuz yani. Size yani.
Sayın Hasan Şıldak e, valimizden biz memnunuz kendisinden. Gerek turizm olsun, gerek eğitim öğretim olsun. E, yani birçok çalışmaları oldu bu yönde. Biz esnaf olarak da yerli yabancı turiste e, özellikle kendisi ilgilendiği için, özellikle e, turistle ilgilendiği için esnafımıza gayet katkısı olduğu için ona teşekkür ederiz. E, devam etmesini de isteriz yani esnaf olarak biz.
E, bu valimiz kalması iyi oldu. Çalışması da var. Memnun kaldım. İyi oldu. Kalması çok iyi oldu. Urfalılar için hayırlı, hayırlı olsun.
Bildiğimiz için, bildiğimiz için valimiz çalışıyor da ister istemez işte halkın da yani kapısı açık, gidiyor, konuşabiliyorsun. Kalması iyi oldu. Ben sevindim vallahi. Hakkımızda hayırlısı inşallah.
Ben bu haberi duydum. Urfalılar adına çok sevindim. Çünkü başarılı bir valimiz. Gecesi gündüzüne katı memleket için çalışıyor. Hem esnaf için hem millet için. Onun için İçişleri Bakanlığı'ndan, Cumhurbaşkanı'ndan bu şeyi emeği geçen herkesten teşekkür ederiz. Urfalılar adına şükranlarımızı sunuyoruz. Biz valimizden memnunuz.
Şanlıurfa'da geniş kesimler tarafından sevilen Vali Hasan Şıldak'a yeni görev döneminde başarı temennileri iletildi.
Şanlıurfa'da etkili olan kar yağışının ardından hasar gören iş yerlerinde incelemelerde bulunan Vali Hasan Şıldak, kent merkezindeki hal ve pazar esnafını ziyaret ederek geçmiş olsun dileklerini iletti.
Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak, geçtiğimiz günlerde kentte etkili olan kar yağışının ardından hasar tespit çalışmalarını yerinde inceledi. Vali Şıldak, kar yağışından etkilenen İmam Keskin Buğday Pazarı, meyve ve sebze haliyle şireciler ve fıstıkçılar haline ziyaret ederek esnafla bir araya geldi. İşyerlerinde oluşan hasarı tek tek inceleyen Vali Şıldak, esnafa geçmiş olsun dileklerini iletti. Devletin tüm imkanlarıyla sahada olduğunu belirten Şıldak, esnafa bereketli ve hayırlı kazançlar diledi. İncelemeler sırasında Vali Hasan Şıldak, AFAD'la Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlüğü yetkilileriyle esnaf oda ve dernek başkanları eşlik etti.
Yeni yıla girilmesi ve iki bin yirmi altı yılı asgari ücretin açıklanmasının ardından altın fiyatları rekor seviyelere ulaştı sayın seyirciler. Şanlıurfa Kuyumcular Çarşısı'nda gram altın altı bin yüz seksen lirayı aşarken çeyrek altın on bin beş yüz kırk altı liraya yükseldi.
Yeni yıla girilmesi ve iki bin yirmi altı yılı asgari ücretinin açıklanmasının ardından piyasalarda yaşanan hareketlilik altın fiyatlarını da doğrudan etkiledi. Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde bulunan Kuyumcular Çarşısı'nda altın haftanın üçüncü işlem gününde tarihi seviyelere ulaştı. yedi Ocak iki bin yirmi altı itibarıyla gram altın altı bin yüz seksen lirayı aşarak tüm zamanların en yüksek seviyesini gördü.
Gram altındaki bu sert yükseliş diğer altın türlerine de yansıdı. Cumhuriyet altını kırk bir bin sekiz yüz otuz yedi liraya, çeyrek altın on bin beş yüz kırk altı liraya, yarım altınsa yirmi bin dokuz yüz doksan yedi liraya yükselerek rekor seviyelere ulaştı. Yeni yılın başlamasıyla birlikte asgari ücretin netleşmesi ve artan yaşam maliyetleri vatandaşların yatırım tercihlerinde altına yönelmesine neden oldu. Fiyatlardaki hızlı yükseliş Şanlıurfa Kuyumcular Çarşısı'nda yoğunluğa yol açtı. Gün içerisinde zaman zaman kısmi geri çekilmeler yaşansa da çarşıdaki hareketlilik dikkat çekti. Vatandaşların bir kısmı yüksek fiyatları fırsat bilerek satış yapmayı tercih ederken bazı yatırımcılarsa altının daha da yükseleceği beklentisiyle beklemede kalmayı sürdürüyor. Kuyumcu esnafı yeni yılın ilk günlerinden itibaren çarşıya olan ilginin belirgin şekilde arttığını belirtiyor. Alım ve satım yapan vatandaşların daha temkinli davrandığını ifade eden esnaf, özellikle küçük yatırımcıların fiyatları yakından takip ettiğini söylüyor.
O şey Cumhuriyet o şey pahalıdır yarın.
Uzmanlarsa altın fiyatlarındaki bu tarihi yükselişin küresel piyasalarda artan güvenli liman talebinden kaynaklandığını vurguluyor. Orta Doğu ve Avrupa'da devam eden jeopolitik belirsizliklerle küresel ekonomik risklerin yatırımcıları altına yönelttiği belirtilirken belirsizliklerin sürmesi halinde altındaki yüksek seviyelerin korunabileceği ifade ediliyor.
Haliliye Belediyesi tarafından ekmek israfını önlemek amacıyla yürütülen Bayat Ekmek Toplama Projesi kapsamında yirmi altı ton ekmek israfı önlendi.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla pırıl pırıl bir Haliliye için özveriyle çalışan Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri, sosyal sorumluluk bilincini artırmak ve ekmeklerin çöpe atılmasının önüne geçmek amacıyla çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Temizlik İşleri Müdürlüğü bünyesinde "Ekmek nimettir, yeri çöp değildir" sloganı ile yürütülen proje çerçevesinde otuz iki merkez mahallenin farklı noktalarına yedi yüz adet bayat ekmek toplama kutusu yerleştirildi. Vatandaşların bu kutulara bıraktıkları bayat ekmekler her gün ekipler tarafından toplanarak özel bayat ekmek toplama araçlarıyla hayvan barınaklarına taşınıyor. Haliliye Belediyesi'nin örnek projesi sayesinde ayda ortalama iki ton, yıl genelinde ise yirmi dört ton ekmek israfı önlenmiş oldu.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, on beş yaş altındaki çocuklara yönelik sosyal medya düzenlemesinin tamamlandığını ve taslağın ay sonunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacağını açıkladı. Kanal Urfa olarak düzenlemeye ilişkin vatandaşın görüşünü aldık.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamada çocukların dijital ortamda korunmasına yönelik önemli bir düzenlemede sona gelindiğini duyurdu.
İle Beyaz Baston Görme Engelliler Haftası'nı kutluyorum.
Bakan Göktaş, on beş yaş altındaki çocuklara yönelik düzenlemeyi içeren taslağın Ocak ayı sonunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacağını belirtti.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, on beş yaşındaki çocuklara yönelik düzenlemenin tamamlandığını ve taslağın ay sonunda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulacağını açıkladı. Yeni düzenleme ile sosyal medya platformuna çocuklar için daha sıkı sorumluluklar yüklenmesi hedefleniyor.
Düzenlemenin uzun süredir titizlikle hazırlandığını ifade eden Bakan Göktaş, bu duruma seyirci kalmayacağız. Yaklaşık bir buçuk yıldır uzmanlar, akademisyenler, sivil toplum kuruluşları, aileler ve çocuklarla birlikte kapsamlı bir çalışma yürüttük. Çocuklarımızı dijital ortamdaki risklerden korumak en önemli önceliğimizdir, dedi. Çocukların zararlı içeriklere maruz kalmasının ciddi riskler oluşturduğunu vurgulayan Göktaş, bu adımın bir çocuk koruma kalkanı niteliği taşıdığını ifade etti. Ayrıca geçtiğimiz ay hayata geçirilen Çocuklar Güvende platformuyla çocuklar ve ailelere güvenli içerik ve rehber hizmetlerinin tek çatı altında sunulduğunu belirtti. Öte yandan Kanal Urfa olarak mikrofonumuzu vatandaşa uzattık. Görüş bildiren vatandaşlar çocukların dijital ortamda daha etkin korunmasına yönelik atılan adımı olumlu karşıladıklarını ifade ederek düzenlemenin bir an önce hayata geçirilmesini istediklerini dile getirdi.
on beş yaşındaki küçük çocukların sosyal medyaları kısıtlanacak. Evet. Siz bu yasa hakkında ne söyleyeceksiniz?
Çok güzel bir şey olacak.
Hı hı.
Çok güzel bir şey olacak. Bu çocuğun şimdi sosyal medyaya girmesi yanlış ve hatalıdır.
Giriyor mu peki?
Giriyor.
Siz ne söyleyeceksiniz bir anne olarak?
Ya ben de katılıyorum. Yani çok iyi olur yani bizim için de çok iyi olur. Çünkü çocukları bir yerden sonra kısıtlayamıyoruz.
Evet.
Yani öyle olması gerekiyor bence. Yani yaşı küçükler yani kötü şeyler görebiliyorlar yani. Yani bu şey var, uygulama, Snap diye bir uygulama var. Yani orada hep görüyorum yani ben de yaşı küçük çocuklar falan var. Yani kötü insanlar var yani. Ya orada bir zarar gelebilir yani onlara. Yani yasaklanması gerekiyor yani.
Güzel olur hanımefendi. Tabii ki de. Yani yaşı on sekizi geçtikten sonra Açabilir mesela, şöyle söyleyeyim, hesabını açabilir. Ama on beşin altında işte işte on sekiz artı ile ilgili alakalar var mesela. Çocuklara yanlış yanlış şeyler gösteriyorlar. Anlatabiliyor muyum size?
Biz ben öğretmen çok şikayetim var ondan. Evet. Çok çok yani bu yapılsın, kesinlikle ki yapılsın yani.
İyi yapmışlar bence. Çünkü çocuklar on beş yaşından sonra yani ergenlik dönemleri olduğu için çok kötü etkileniyor sosyal medyadan. Bence iyi bir karar almış bakanlık.
Vallahi iyi olur. Yani şimdi çocuklar ders falan çalışmıyor. Hep bu sosyal medya, bu TikTok, hele özellikle bu TikTok'lar. Yani gelse iyi olur.
Şanlıurfa'daki hastanelerde tedavi edilemeyen ve yemek borusu olmayan bebek Elazığ'da sağlığına kavuştu. Ailesi yaşadığı zorlukları anlattı.
Doğuştan yemek borusu olmayan Ada Bebek doğumunun dördüncü gününde Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde yapılan başarılı ameliyatla sağlığına kavuştu. Elazığ ve bölge illere sunduğu kaliteli sağlık hizmetleriyle adından bahsettiren Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi başarılı ameliyatlarına devam ediyor. Şanlıurfa'da yaşayan Ahmet ve Zehra Fidan çifti bebeklerinin doğumunun ardından yemek borusunun olmadığını öğrendi. Şanlıurfa'da gitmedik hastane bırakmayan çift Sağlık Bakanlığı'nın yardımıyla Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Hastanede yapılan gerekli tetkiklerin ardından Ada Bebek doğumunun dördüncü gününde Çocuk Cerrahi Kliniğinde çocuk cerrahisi uzmanı operatör doktor Fikret Ersöz öncülüğünde çocuk cerrahisi uzmanı Doktor Cavidan Bakhurov tarafından başarılı bir şekilde ameliyat edilerek yemek borusu yapıldı. Yapılan ameliyat sonrasında hasta yeni doğan yoğun bakım ünitesinde Profesör Doktor Mustafa Aydın ve ekibi tarafından takip edildi. Minik bebeğin ameliyattan sonra sekizinci gün bebeğin beslenmesine başlanıldı. Artık annesini emebilen ve sağlıklı bir şekilde beslenebilen bebek taburcu edildi.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'da uyuşturucu suçundan hakkında on yıl altı ay yirmi gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan bir şahıs, polis ekiplerinin Siverek'te düzenlediği operasyonla yakalanarak cezaevine gönderildi.
Şanlıurfa'da kesinleşmiş hapis cezasıyla aranan şahıslara yönelik çalışmalar sürüyor. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri narkotik suçlardan aranan kişilerin yakalanmasına yönelik yürüttükleri operasyonlara bir yenisini daha ekledi. Bu kapsamda yapılan çalışmalar sonucunda uyuşturucu veya uyarıcı madde satın almak, kabul etmek, bulundurmak ve kullanmak suçundan hakkında on yıl altı ay yirmi gün kesinleşmiş hapis cezası bulunan bir şahsın Siverek ilçesinde olduğu tespit edildi.
Polis ekipleri tarafından belirlenen adrese düzenlenen operasyonla aranan şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Operasyonun sorunsuz şekilde tamamlandığı, şahsın herhangi bir direniş göstermeden teslim alındığı öğrenildi. Gözaltına alınan şüpheli emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adliyeye sevk edildi. Buradaki işlemlerinin ardından şahıs kesinleşmiş hapis cezası nedeniyle cezaevine teslim edildi. Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada uyuşturucuyla mücadelenin kararlılıkla sürdürüleceği vurgulanarak halkın huzur ve güvenliğini tehdit eden suç ve suçlularla mücadelenin aralıksız devam edeceği belirtildi. Yetkililer vatandaşlardan şüpheli durumları güvenlik güçlerine bildirmelerini isteyerek toplum destekli güvenlik anlayışının önemine dikkat çekti.
Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde rektum kanseri teşhisi konulan bir hasta laparoskopik yöntemle yapılan başarılı bir ameliyatla sağlığına kavuştu.
Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi'nde rektum kanseri tanısı konulan bir hasta laparoskopik yöntemle gerçekleştirilen başarılı ameliyatla sağlığına kavuştu. Ameliyat operatör doktor Ahmet Bertan ve operatör doktor Mehmet Nuri Yıldız tarafından gerçekleştirildi. Hastanın başvurusu sırasında yaşadığı şikayetler üzerine yapılan tetkikler ve kolonoskopi incelemesi sonucunda rektumda kitle tespit edildi ve rektum kanseri tanısı konuldu. Planlı şekilde yapılan kapalı ameliyatla kanserli doku tıbbi kurallara uygun olarak tamamen çıkarıldı. Operasyon sırasında bağırsak bütünlüğü korunarak işlem tamamlandı ve hastaya ostomi açılmasına gerek duyulmadı.
Ameliyatın kapalı bitti biliyorsun.
Ameliyat sonrası genel durumu iyi olan hastanın kısa sürede ayağa kalktığı, tedavi ve takip sürecinin sorunsuz şekilde devam ettiği bildirildi. Hekimler erken tanı ve doğru cerrahi yöntemle rektum kanserinde başarılı sonuçlar elde edilebildiğine dikkat çekti.
Kanseri, yani son bağırsak kanseri erken tanı ve doğru cerrahi yöntemle tedavisi son derece yüz güldürücü olan bir hastalıktır. Hastamız başvuru sırasındaki şikayetleri ve plan değerlendirme sonucunda yapılan kolonoskopi sonucunda rektumda kitle tespit edilmesi üzerine rektum kanseri tanısı aldı. Laparoskopik yani kapalı yöntemle e, ameliyatını gerçekleştirdik. Onkolojik prensiplere uygun bir şekilde kanserli dokuyu çıkararak bağırsak devamlılığını sağladık. Ostomi yani torba açılmasına gerek kalmadan ameliyatını başarıyla gerçekleştirdik. Ameliyat sonrası takiplerinde hiçbir sıkıntı yaşamayan hastamız sağlıkla takiplerine devam ediyor.
Hasta Mehmet Feze başarılı geçen ameliyat ve tedavi süreci için doktorlara teşekkür etti.
Çok çok e, doktorlarımıza teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bunların sayesinde Allah-u Teala bize rahatlattı.
Hasta yakını İbrahim Feze ise şu sözlere yer verdi.
Ameliyat Ahmet Hoca ve Nuri Hoca sayesinde gerçekleştirdik. Normalde bu ameliyatın Ankara'da olması gerektiğini bize söylediler. E, bu sayede Ahmet Hoca ve Nuri Hoca'ya teşekkürlerimizi sunuyoruz. Çok ama çok başarılı bir ameliyatımızı geçirdik. Allah'a şükür şu an iyiyiz.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde Zabıta Müdürlüğü ekipleri vatandaşların sağlıklı gıdaya erişimini sağlamak amacıyla ilçe genelinde denetimlerini aralıksız sürdürüyor.
Harran Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri fırınlar, kasaplar, pastaneler, döner salonları ve lokantalar başta olmak üzere gıda işletmelerinde kapsamlı kontroller gerçekleştiriyor. Denetimlerde özellikle işyerlerinin hijyen koşulları, personel temizliği, ürün muhafaza şartları ve tarihi geçmiş ürünlerin varlığı titizlikle inceleniyor. Fırınlarda ise ekmek ve unlu mamullerin gramaj standartlarına uyumu ön planda tutuluyor. Gramajı eksik tespit edilen ekmeklere el konularak ilgili işletmelere ceza işlem uygulanıyor. Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz konuyla ilgili yaptığı açıklamada vatandaşlarımızın sağlığı her şeyden önce gelir. Zabıta ekiplerimiz hijyen ve gramaj kurallarına uymayan işletmelere karşı gerekli yaptırımları uygulamaya devam edecek. Denetimlerimiz düzenli olarak sürdürülecek dedi.
Bu haberle de bültenimizi noktalıyoruz sayın seyirciler. Yayınımız Kentin Vizyonları programıyla devam edecek. Biz izlemeye devam edin. O ana kadar hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.